Atayım mı? Aga <laughs> Kustum görünce İbrahim videonu geliyor mu? <laughs> Aga komik olduğunuzda best mu? <laughs> <laughs> ben bir cici oluşuna moralim yerine geliyor ya Göç kalkmış falan var. diyor ben de dedim ki şey Eee işte ne demiştim yani bir şey demedim yani küfür falan etmedim sonra götü kalkmış orospu çocuğu göz kemer onun da anasını amına koyayım ben peki Ercan'la konuştunuz mu? hayır ne konuşacağım küsün O da olay çıktı ya olay olsa hepsini tek tek sikerim yani göz kemer kimmiş amana korumadım yani şu an sıkıntılar da sana bir şey olsa yani şu an hepsini amana korumayanız yani ben, ben de düşünüyorum ya şu an hiçbir şekilde hiçbirine diss atmadım ama orada sinirlensin sinirlen. bak kendime hakim oldum yoksa hepsinin anasını amını sikerdim orada <laughs> şiş bir <o> zaman. <laughs> ne kadar da gg bir tip kanka bunlar kim ya Ça çağla, çağla tl kanka öyle çok var benim yani kızlar var baya baya yaşlar. Şey biz Bu benim bilir? karımı, karım ilan, ilan, ilan <laughs> etmiş kendisi. <laughs> ya <gülüyor> bak Azra Tetogilerden de yazışkar. İşsiz ya. Abi en az bir 50 kişi benim profil resmimi kullanıyor. Ne kadar işsizler. Sana bir şey söyleyeyim bunlar hepsi hepsini 7 yaşında çok kezban büyük ihtimalle. Aynen bence de bu Azra baya kezban. Cık. Harbiden ya. Şey diyor Ender'i bırakamazsınız Ender benim. Kanka profil ismindeki yorumlara baksana bak. Kafalarına bile beni koymuş. Ne kadar işsizliktir bu ya. Yukarıda da Kur'an okuyorlar. Leş gibi ama. Aga Ahmet'in tip baya komik aga ya. Niye ya. yapayım sen Jack'e? Uyuz aldın bana. bir Kur'an okuyorlar var ya. Sanki destan söylüyorlar böyle. Bismillahirrahmanirrahim. Siz değilsen ağlıyor ya. Onlar şey değil mi? Böyle ya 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 ya. Benim de babam getirmiş Kur'an'ı. Al oku diyor ama. Ender. Hı? Benim de babam getirmiş Kur'an'ı al oku diyor ama. için de böyle bir tebessüm ettim onu siktir git aç deseydin. Sana babam Kur'an Kur veriyor mu abi? Hayır. Ben ne yaparsın babana? Okumam yani siz kimde Kur'an alın? Bence onlar fake up'ın akıyım. Değil mi Kur'an? Harbiden de yani nereden belli amına onlar için şey yazmış. Kim yazmış ya onları? Reel işte? Peygamberler büyük ihtimal ben bilmem. Reizen nereden bilen yalancı değil? Spot'un ağzını açtığın anda kaçıyorum zaten. O kadar pislik bir ağız görmedim ben ya. Bidişselleri bu kadar mı leş olur aga ya? Sevgisi bile ona nasıl bakıyorsa onu da anlamıyorum aga. O nasıl bir leş yani? Burak'ı sevmiyorum.